Ben zaten kodlama ile ilgili şeyleri çok seviyorum.
Robotik kodlama bölümüne girmek istiyorum.
Çocuklarımızın ve gençlerimizin eğitimle ilgili altyapılarını eşitlemediğimiz takdirde bu ülkede eşitlikten bahsedemeyiz.
Geliştirmesi için kendini belediyemizin sunduğu imkanları değerlendirmek istiyoruz.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi Teknoloji Atölyeleri için öğrenci seçme sınavları başladı. Hem içeride hem de dışarıda heyecan dorukta.
Çok heyecanlıyım. 42 soru var. Bence hepsini yapacağım.
Hedefim sınavı kazanıp atölyelere katılmak, atölyelerde de başarılı olmak.
Teknolojiye meraklıyım açıkçası. Gelecekte de uzay mühendisi olmak istiyorum.
Gerçekten hangi alanda ilgileri var veli olarak çok çözemiyoruz ama bu tür eğitimlerle daha da iyi olacaklarını düşünüyorum.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi Gençlik ve Spor Müdürlüğü ile beraber Boğaziçi Üniversitesi'nin ortaklaşa yürütmüş olduğu İBB Teknoloji Atölyeleri öğrenci seçme sınavında bulunuyoruz. Şu ana kadar 5100 ön kaydımız bulunmakta. 4. sınıf, 5. sınıf, 6. sınıf, 7. sınıf, 9. ve 10. sınıf öğrencilerimize 8 ay boyunca teknoloji atölyesi eğitimleri veriyoruz. Bu atölye sonunda öğrencilerimiz eğitimlerini aldıktan sonra başarılı olan 40 öğrencimiz İBB Teknoloji takımına seçiliyorlar ve ulusal ve uluslararası yarışmalarda boy gösteriyorlar. 5100 ön kaydımız arasından 920 öğrencimiz eğitim almaya hak kazanacak.
İBB Teknoloji Atölyeleri sınavlarına katıldı oğlum. Abisi geçen sene mezun oldu. O da 9. sınıf atölyelerinden faydalanmıştı. Çok memnun kaldık. Kaliteli, nitelikli eğitimler aldık.